Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Afrika'nın güneyinde denize kıyısı olmayan bir ülkedir. Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Tanzanya, Malawi, Mozambik, Zimbabwe, Botswana, Namibya ve Angola ile sınır komşusudur. Yılın her mevsimi gidilebilir. Nisan ve Ağustos arası ülkenin en çok yeşilliklere büründüğü dönemdir. Ekim on beş Kasım arası vahşi doğayı görmek için idealdir. on beş Kasım on beş Nisan arası kuş izleme turları için ideal dönemdir. Adını Zambezi Irmağı'ndan alır. Ülkede çok sayıda doğal park alanı bulunur. Blue Lagoon, Kafue, ülkedeki en büyük doğal park, Lochinvar, Lower Zambezi, başkanın kullandığı doğal parktır ve turizme yönelik çalışmamaktadır. North Luangwa, Nsumbu, South Luangwa, Afrika'nın en büyük safari destinasyonları arasındadır. Victoria Falls, dünyanın en büyük şelalelerindendir. West Lunga doğal parkları. Nüfusun yüzde yetmişinden fazlası yoksuldur. Yüz binlerce AIDS nedeniyle öksüz kalmış çocuk vardır. Ülkenin ekonomik gelirinde bakır madenlerinin önemli rolü vardır. Zambiya'da yerel kısımlara doğru gittiğinizde şişelenmiş su bulmak sorun olabilir. Bu nedenle şehir merkezlerinden yanınıza almanız önerilmektedir. Gece kadınların yalnız başına bara gitmesi önerilmemektedir. Hava karardıktan sonra araba kullanmak da tehlike arz edebilmektedir. Zambiya'da çalışan nüfusun yüzde altmış beşi tarımla, yüzde otuz beşi sanayi ve ticaretle uğraşır. Ülkenin belli başlı tarım ürünleri mısır, tütün, yer fıstığı, pamuk ve şekerdir. Tekstil, lastik, boru, patlayıcı madde ve tütün sanayileri gelişmiş durumdadır. Önceden yabancı sermayenin elindeki maden işletmesi bin dokuz yüz altmış dokuzdan itibaren devletleştirilmiştir. Kauçuk ve fildişi ülkenin önemli zenginlik kaynaklarındandır. En önemli ihraç malları bakır, kurşun, çinko ve tütündür. Ülke en çok mamul maddeler ve makinalar ithal eder. İthal mallarının çoğu Suudi Arabistan, Almanya ve A B'den gelir. İhraç mallarının çoğu Japonya, Fransa, İngiltere ve A B D'ye gider. Zambiya ekvatora yakın olsa da iklimini büyük ölçüde yüksekliği belirlemektedir. Ülkede üç mevsim görülür. Mayıs-Ağustos arası soğuk ve kurak geçer. Ağustos'tan Kasım'a kadar sıcaklık yükselir ve yağış görülmez. Aralık-Nisan arası yağışlı geçer. Sıcaklıklar soğuk mevsimde on altı derece yirmi yedi derece, sıcak mevsimde yirmi yedi derece otuz iki derece arasındadır. Kasım ayında ise özellikle vadilerde aşırı sıcaklıklar görülür. Zambiya mutfağının en önemli ana besini mısır ve darıdır. Nsima adını verdikleri darı ve mısırdan yapılmış sert lapayı sağ avuçlarının içine alarak, minik minik kopartarak top şekline getirerek, ndiwo ve umunani dedikleri farklı lezzetteki güveçe bandırarak yerler. Genelde bu güveçler et, tavuk ya da balıklı olur. Ancak bunu yapmaya maddi gücü olmayanlar, fasulye, kurutulmuş balık, yer fıstığı, bamya, lahana ya da balkabağı yaprağıyla yaparlar. Maheu dedikleri yoğurt kıvamında ve tatlı olan içecekleri popülerdir. Mosi, Eagle ve Zambezi Lager en bilinen bira markalarıdır. Benim gözümde Afrika'yı iliklerinize kadar hissedebileceğiniz gerçek Afrika, Sahra altı Afrika'dır.
Yaban hayatı zengindir. Kabilelerin hayatına tanıklık edersiniz. Atmosferi sizi sizden alır. İşte Zambiya'da Afrika'nın güneyinde, Sahra altı Afrika'da yer alan ülkelerden biri. Zambiya ya da resmi adıyla Zambiya Cumhuriyeti, UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan ve dünyanın yedi doğa harikasından biri olarak kabul edilen Victoria Şelalelerine, Mosi-oa-Tunya, olağanüstü bir doğaya, zengin bir yaban hayatına ev sahipliği yapıyor. Zambiya'da binlerce yıldır yerleşim olduğu biliniyor. Bilinen ilk yerleşimciler Buşmanlarmış. Daha sonra dördüncü yüzyılda Bantular gelerek yüzyıllar boyunca burada yaşamış. Bölgedeki ilk sömürgecilik faaliyetleri bin beş yüz altmış yıllarında Portekizliler tarafından başlatılmış. bin sekiz yüz seksenlerde Avrupalı misyonerler öncülüğünde İngilizler bölgeye ilgi göstermeye başlamış. bin sekiz yüz seksen dokuzda İngiliz asıllı Güney Afrikalı siyasetçi ve iş adamı Cecil John Rhodes'in British South Africa Company, Britanya Güney Afrika şirketi, bölgede ilk maden arama imtiyazını almış. Şirket güçlenince silahlı birlikleri bin sekiz yüz doksandan itibaren bölgeyi işgal etmiş. bin sekiz yüz doksan beşte burası resmen Rodezya olarak adlandırılmış. Bölge bin dokuz yüz on bir yılında Kuzey Rodezya, günümüzdeki Zambiya ve Güney Rodezya, günümüzdeki Zimbabwe olarak ikiye ayrılmış. bin dokuz yüz yirmi iki yılından sonra sömürge yönetimi iklim koşulları uygun olan Güney Rodezya'yı yerleşim kolonisi olarak kullanmış. Birleşik Krallık'taki fazla nüfus ve suçlular buraya göç ettirilmiş. Verimli toprakların kullanımı tamamen İngiliz göçmenlere verilmiş. Yerli halk verimsiz topraklara zorunlu olarak göç ettirilmiş. bin dokuz yüz yirmi dörtte de bölgede özerk bir İngiliz kolonisi kurulmuş. bin dokuz yüz elli üç yılında Kuzey Rodezya, Güney Rodezya ve Nyasaland, günümüzdeki Malawi, Rodezya Nyasaland Federasyonu adıyla birleştirilmiş. Ancak federasyon bin dokuz yüz altmış üç yılında dağılmış. bin dokuz yüz altmış dörtte Kuzey Rodezya ve Nyasaland günümüzdeki isimleriyle bağımsızlıklarını ilan etmiş. Güney Rodezya ise İngiliz sömürge sisteminin bir parçası olmayı sürdürmüş. Zambiya Cumhuriyeti yirmi dört Ekim bin dokuz yüz altmış dört tarihinde bağımsızlığını kazandı. Günümüzde başkanlık tipi cumhuriyetle yönetiliyor. Zambiya, B M tarafından belirlenen en az gelişmiş ülkeler kategorisinde yer alıyor. Dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan Zambiya'da yoksulluk sınırının altında yaşayan insanların oranı oldukça yüksek. Mosi-oa-Tunya Milli Parkı, dünyanın yedi doğa harikasından biri olarak kabul edilen Victoria Şelalelerine ev sahipliği yapıyor. Zambezi Nehri üzerindeki şelaleler Zambiya-Zimbabwe sınırını oluşturuyor. Dünyanın en yüksek ve en geniş şelalesi değil ama yine de yüz sekiz metre yüksekliği ve bir mil yedi yüz sekiz metre genişliği nedeniyle dünyanın en büyük ve en yüksek debili şelalesi kabul ediliyor. Islak mevsimde şelalelerden dakikada beş milyon metreküp su akıyor. Yerel Tonga dilinde gürleyen duman olarak anılan Victoria Şelaleleri UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunuyor.
Livingstone, bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz otuz beş yılları arasında Kuzey Rodezya'ya başkentlik yapmış. İsmini Afrika kıtasında misyonerlik faaliyetlerinde bulunan İskoçyalı David Livingstone'dan alıyor. Zimbabwe sınırına ve Victoria Şelalesi'ne çok yakın bir konumda bulunuyor. Turistler şelalelere ulaşmak için çoğunlukla Livingstone'da konaklayarak Victoria Şelalelerini görmeyi tercih ediyor. Luangwa Nehri'ni çevreleyen Kuzey ve Güney Luangwa Ulusal Parkları nefes kesici ve el değmemiş bir doğaya sahip. Kaçak avlanmaya karşı yürütülen başarılı çalışmalar sonucunda bölge dünyaca ünlü bir yaban hayatı cenneti haline geldi. Güney Luangwa Ulusal Parkı, Luangwa Nehri Vadisi'ndeki üç milli parkın en güneyinde bulunuyor. Güney Luangwa Ulusal Parkı daha çok yürüyüş safarileriyle ünlü. Ziyaretçiler profesyonel ve bilgili silahlı rehberlerin gözetiminde fil, su aygırı ve hatta aslanı yakından görme şansına sahip olabiliyor. Burada Flat Dogs Camp'ta konaklayabilirsiniz. Ülkenin güneydoğusunda bulunan Lower Zambezi Milli Parkı, Zambezi Nehri'nin kuzey kıyısında yer alıyor. bin dokuz yüz seksen üç yılında Milli Park statüsünü aldı. Öncesinde Zambiya Başkanı'nın özel safari bölgesi olarak kullanılıyordu.